Allah rahmet eylesin bu arada. Her yer yanıyor arkadaşlar işte. Yani bir şey demek istemiyorum aslında. Çok böyle e, beni riske, tehlikeye sokacak şeyler bunlar ama demişler ya işte e, hiçbir şey yapamazsak ormanlarını yakarız. O cümlenin doğrusunu siz biliyorsunuz. Onu yaşıyoruz yani. E, o yüzden e, Allah bunu yapan her kimse bin belasını versin. İnşallah e, Rabbim öteki dünyada da bu dünyada da ne kadar zulüm varsa yaşatsın yani.
Uçardım gönlümce seni görmeden önce, yazılmış inan kaderime. Saçların
Nasıl pusmak ya? Bu nasıl Pusma arkamdan mı aldın?
Pusmak mı? Koşuyorum sadece.
Pusarak koşuyorum. Yalnız değilsin ha.
Gidelim, yanından geçelim. Sonunu bile bile arabana binelim. Sonra yanından geçelim. Was für Double Time, das ist ein Flow. Wir haben keine Zeit, Wallah, frag mal Berado.
İstanbul'da bir esnaf asfaltta yumurta pişirip yedi.
Dünyanın en boş beleş ispatı şu asfaltta yumurta pişirme mevzusu. Yıllardır neyin motivasyonu bu? Bir sıcak değil demedik ya.
Orada ben offside gördüm gibi.
Ya bak adam şu telefonun fiyatını soruyor. Diyor ki bu ne kadar diyor. Ben adama diyorum ki abicim iki bin lira, bin üç yüze anlaşalım diyor. Ya ben sana bunu bin üç yüze verirsem götümü
Özlersin beni, özlersin bebeğim, baba hepinize gösterecek. Uğraşma benle, başını yakarsın. Peki peki peki, ayrıldık tatlım, yoluna bakarsın. Peki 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 peki.
Kanka biyoloji oynayalım.
Hadi oynayalım.
Ebe.
Ebe.
Ya vurma! Ben oynamayacağım. Vurma!
Evet, çift buzdan çalışıyoruz. Mesela bak bir tane arkamda var, görüyorsunuz. Şu an kendimize böyle çalışıyoruz. Mesela usta değiştiği zaman bunu takıyor, yine ocağa geçiyor. Ama biz yine kendimizi, sağlığımızı için bunu düşündük yani.
Nasıl yani ya? Artık götü silerken ve el yıkarken aynı Reels beş yüz kere dönmeyecek. <laughs> Ya bizim hepimizin aynı şeyleri yapıyor olması çok enteresan geliyor bazen ya.
Neyden dolayı paketinizi düşürmek istiyorsunuz?
Osimhen'den dolayı. Yok, ben Fenerbahçeliyim de böyle bir adamı ligde izlemek istemiyorum. Yani kendime işkence gibi geliyor o yüzden.
Puta que pariu. Ai, tia. Vem, vem, vem. Vem, vem. Ah, levantada, brincadeira, hein?
Ne güzel oynuyorlar lan.
Eu quero, eu quero. Gel jogo, vai
Oy.
Vem.
Mehmet, Mehmet. Teşekkür ederiz Mehmet. İşte bu be. <laughs> Samet bana da geldi yazmış. Mehmet teşekkür ederiz, kesene bereket. Siktumun arisi nereden geldi de vurdu beni.
Mauro Icardi for Galatasaray.
Abinin kulakları gördünüz mü?
Mauro Icardi for Galatasaray.
Cidden ya.
How's that for confidence?
Bizden daha çok burada Berk diyor.
Evet.
Evet. Ben pastane kültürünü severim Berk.
Evet.
Nostaljiyi severim.
Evet.
Eski Türk filmlerinde aşıkların buluştuğu belki de ilk yer olduğu için böyle bir benim de şeyim var.
Evet.
Hmm.
Evet.
Yeşilçam filmlerinde çocukluğumuzda hep aslında belki de işte kaç otuz bir yaşındaydın değil mi Berk'cim sen? Aramızda çok yaş farkı da yok. Ben de otuz sekiz yaşındayım. Şey, o Yeşilçam film dönemlerini yakaladın sen de, o pastane şeylerini falan.
Evet.
Ağzındaki bitsin, bir şey sormak istiyorum sana. Daha doğrusu sormak değil de tebrik etmek istiyorum seni.
Evet.
Evin içinde bir şey kokuyor tam mutfakta. Demindendir aramadığımız yer kalmadı. Aramadığımız dolap tezgah altı kalmadı. Bulamıyoruz ama rüzgar estikçe koku yoğunlaşıyor böyle. İğrenç oluyor.
Ha, anladım.
Arkadaşlar ben kapatıyorum, Allah'a emanet. Öptüm. Hani en sevdiğini kaybettiğinde.
Çalıyor Lvbel C beş gaz pedal. Kız dedi bu şarkıyı çok seviyorum, aşkım vallahi sana helal. Keyfim hep süper, C beş hep süper, onlar eleştirir.
İsim neydi usta? Zakir. Cazi. Ustam ne zamandır burada? Cacır.
Zakir.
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 Zeynep der misiniz?
Zeynep.
Tamam, Zakir işte.
Zakir. Heh.
Eğer seni darıl bana, ama bir gün beni ararsan bak ruhuma.
Türkiye, Türkiye'nin normal bir günü. Çok iyi video.
seksen altı yaz amına koydum yaz.
Yazıyorum lan, yazıyorum.
Ne en son ne söyledim ben?
yetmiş sekiz elli altı.
Anayın amı orospu çocuğu yetmiş iki seksen altı.
Üstündeki ne lan? Bankamatik mi?
Yok abi, saatli bomba.
Nasıl saatli bomba lan? Saati durmuş bunun.
First off, let me say this shit again. Walk down with Lil Denny, that's my fucking evil twin. Hundred rounds, we got.
Yalçın Bayburtlu musun? Bayburtluyum abi. Yalçın Bayburtlu musun?
Bayburtluyum.
Güçlü söyle.
Güçlü söyle.
Bir tane sol bek çocuk vardı. Sol bek çocuk bir tek o gün oynadı. Ondan sonra hemen yemek sepetinde işe girdi.
Mehmet ne oluyor Mehmet?
Araba, arabam motor yemedi mi?
Mehmet!
Araba, bak bak arabam motor yemedi mi?
Mehmet!
Ya ben sana...
Bilmediğim şey yok.
Doğrudur abi.
Lanet olsun bu kafaya ya. Bilmediğim şey yok.
Teşekkür ediyorum.
Mehmet Bey çok merak ettim. Ee, ne işle uğraşıyorsunuz acaba?
Vallahi ne olsun işte, mal mülk para pul uğraşıyoruz. Ben kendimi tanıtayım önce bu kameraya. Ee, ben Zürker Ziraatoğlu, iş adamıyım kendim, müteahhitim.
Ayıptır söyleyeyim yani, yanlış anlaşılmasın da.
Benim kuzenimin motoru geri zekalı. Benim kuzenim bir de geri zekalı. Yemin ediyorum geri zekalı. Direksiyonu da kilitlemiş. Hamdullah.
Bunda bunda. Pardon. Ve aleykümselam abi. Ödümü kopardın.
Aynen. E şimdi şeylere de para alacaklarmış bu içecek kutularına, yoğurt kaplarına da ekstra para alınacakmış yani bilmiyorum.
Ne yapacağız abi?
Alsın alsın.
Poşetle gidip yoğurt mu alacağız? Po poşetin içine koydur.
Al al. Al al bir de Al al ben de götür.
Bir litre kola doldur diyeceğiz.
En son En son
Yoğurdu elime dökerim.
Allah çarpsın.
Kayropratiğe giden hı hı. doğulu bireyden nasıl sesler çıkar?
Nasıl?
Kürt.
<laughs>
Kardeş burası tek yol. Sokağı kapatmışsın. Giriş buradan. Tabela orada bak. Tabelaya bak istersen. Yok ben sana niye aracı vereyim?
Ben gel gel diyeyim sana istiyorsan.
Kardeşim ben niye riske giriyorum? Araçlar niye burada duruyor? Ha? Yok araçlar niye burada duruyor? E güzel, hoş diyorsun da şu an burası tek şerit ve sen kullanıma açık bir yolu kapatıyorsun.
Park yeri yok abi.
Bak.
Bulabilirsen ben koyacağım. Bak bir saat aradık bulamadık.
Tam yan sokaklarda boş.
Hiçbir yerde.
H K N G R G teşekkür ederiz.
Kardeşim, tek yön burası, farkında mısın?
Kesene bereket.
Abi geri geri git, sana yardımcı olacağım.
Tamam ben niye geri geri gidiyorum güzel kardeşim?
Bugün ne kadar eliniz bol dostlarım. Teşekkür ederiz vallahi. Allah size daha çok versin.
Bak ben seni anlıyorum da ben riske girmek istemiyorum. Bak orası dar. Başkasının arabasına vurmak istemiyorum. Bak riske.
Ciddi söylüyorum bak, bu kadar arabayı sen şimdi sen geri geri gidemiyorsun diye korkudan araba geri geri mi gidecek? Al abi al. Hadi. Harbi yani.
O zaman şöyle söyleyeyim, polis ekibi geliyor, bekle istersen. Yok ben aradım zaten. Aradım, sıkıntı yok.
Camını biraz indirsene abi. Hadi bak.
Sence ben hala bir şey hissediyor muyum sana?
Anlamadım.
Düşünmüyorum seni hiç normalde.
Anlamadım ki.
Görünce... Görünce bir şey oluyor.
Niye Beypazarı edit var mesela ya?
Efendim? Ulan yaşlandık ya. Yaşlandık mı? Nereden çıktı şimdi bu yaşlanma meselesi ya? Ne yaşlanması ya?
Baksana oğlum. Bizim zamanımızın futbolcularının hepsi teknik direktör oldu.
Geç olmadan ver cevabı, şimdi sevsek olur mu? Şehrime bir gel de gör, her virane saray olur.
Yangına gitti. Arkadaşlarıyla ters rüzgarda kalmış. Dumandan zehirlenmiş. Ondan sonra da yanmış. Doktorlar göstermedi yani. Gülen yüzüyle kalın dedi. Doğayla iç içeydi. Doğayla iç içeydi. Biraz önce valimiz aradı. Mamak Belediye Başkanımız zaten yanımızdaydı. Ben onlardan yer istiyorum sadece. Versinler. Ben kendi çabamla ağaçlandırmak istiyorum orayı. Adını da oğlumun adını koymak istiyorum. Veya da diğer arkadaşlara da hep beraber bir hatıra ormanı istiyorum benim yakın bir yere. Kız şey dedi ya, baba dedi, yani niye ağlıyorsun dedi. Gittim oturdum yanında sarıldım. Niye ağlıyorsun dedi. Abim dedi o kadar insanı kurtardı, o kadar ağaçları kurtardı, o kadar da çiçekleri kurtardı dedi. Cennete gitti sen dedi <laughs> ağlıyorsun dedi. Şehit oldu dedi. Daha on altı yaşında kız ne kadar güzel yetişti.
Eskişehir'deki orman yangınında şehit olan on emekçiden biriydi Tolunay Kocaman. Göreve yeni başlamıştı, henüz on günlük evliydi. Genç çift balayından üç gün önce dönmüştü. Yeni bir hayat kurmanın heyecanını yaşarken alevlerle mücadelede şehit olan Kocaman'ın yürekleri dağlayan hikayesini çocukluk arkadaşı anlattı.
Ah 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 ya o kadar hayat gitti o kadar. Allah belalarını versin ya kim yaptıysa.
Üç gün önce balayından geldi. Bilecik'e göreve gönderildi. Hani Bilecik'te gitti mi onu bile bilmiyorum. Hemen geri Eskişehir'e çağırdılar. Yani balayından sonra direkt yangına geldi. Ben itfaiye personeliyim. Şehadet şerbetini içen Tolunay kardeşim de orman personeliydi. Bir ay önce göreve başlamıştı. Dün hep beraber çalıştık. Tamamen bütün günümüz beraber geçmişti. Bugün ben erzak yardımı götürdüm yangın bölgesine öğlenden sonra. Tolunay geldi su takviyesi almak için. Arabadan neşeyle indi. Hatta şey dedi, açılın Tolunay geldi falan gibi espriler yaptı.
Bey, çok teşekkür ederiz.
Hiç tokalaşmadı, geldi sarıldı, abi ne yapıyorsun, burada mıydın, ben seni görmedim bugün falan filan dedi. Bizim de itfaiye arabamız boştu, su almaya gidecektik, çok sohbet edemedik. Suyum yok dedi, su verdim. Arabada biraz erzak vardı, yanında dursun acıkırsan yersin dedim. Son anımızmış, bilmiyordum. Şehadet haberini akşam yedide arkadaşlarımdan öğrendim ama kesin bilgi olmadığı için kimseyle paylaşamadım. Telefonda görüşme sağladık. Hangi bölgede olduğumuzu sorduk birbirine. Bölgesinin çok kötü olduğunu söyledi. Zaten çok korkusuz birisiydi. Ben yaparım ben ederim derdi.
İnsan harbi üzülüyor ya. Yani ormanlar bizim en değerli şeylerimizden bir tanesi. Cayır cayır yanıyor yani ve her sene yaklaşık iki bin yirmi birden beri bunu yaşıyoruz her sene yani. O yüzden e, bilmiyorum, İnşallah bir an önce biter, inşallah bir an önce kurtuluruz. Ama arka arkaya artık bir şeyler yaşamaktan hepimiz bence çok yorulduk ya. Hani sözün bittiği yerdeyiz. Bir şey bile söyleyemiyorum yani artık.